Allah neşenizi arttırsın.
Amin, amin.
Sıcaklık herhalde bir otuz beş kırk derece arası vardır ki tam daha öğlen değil.
Var.
Kaldı ki biz sonbahardayız. Yazdan çıktık ama Dalaman'da yaz biraz geçmiyor galiba.
Yaz geçmez Dalaman'da.
Herhalde Kasım aralığı buluyor tam yazın bitmesi.
Buluyor.
Darımı topluyorsunuz siz Ayfer Hanım.
Buluyor. Darı toplayız. <laughs> Mısır mısır.
Gerek mısır topluyorsunuz, gerekse de burada ahaliye laf mı yetiştiriyorsun?
Laf yetiştirir.
Allah'tan sak
Sakız aldım Allah'tan ağzımdan.
Allah'tan sakız var da iki lafın birine çak çakla toparlıyorsun. Zor mudur darı toplamak?
Zordur. Öyle şeyleri önlüyor, tozları kabardır yüzümüzü.
Tozları kabartırsa kükürte girersin, toparlarsın.
Kükürt de uzakta geliyor, uzak.
Sen biraz sonra bak kaşınmaya.
Bak, bak.
E ne kaşındırıyor bizi böyle?
İyi bak tozu.
İyi ya.
İyi darının tozu, darının tozu.
Daha da tozları kaşındırıyor.
Sen de
Bu mısırın ekmek yemek iyi. İşte ne bileyim közlenmiş mısır yemek iyi.
bak mısırın.
Ha mısırın ne?
Hem közleriz, hem göllesini yaparız. Mısırın. Hem ekmeğini yeriz, yaparız ekmeğini.
Göm Kendiniz mi öğütüyorsunuz?
Kendimiz.
Değirmen, değirmende, değirmende.
Kaldı mı artık o değirmenler?
Dermende, dermende öğütür geliriz, pişiririz kendimiz.
Kendimiz yapıyoruz.
Öğüttür geli.
Öğütür geliriz.
Sakızı çiğnettiri. Mısırı toplattırı.
Mısırı topla.
Öğüttürü. Ko Komşunuz mu efendim?
<laughs> He komşumuz.
Kom Pek mi anlaşır? Pek mi birbirinizi seversiniz maşallah.
Çok çok severiz birbirimizi.
Ama biraz hali vakti yerinde galiba sizin komşunun.
İyi komşumuz.
Ve bilezikleriyle tarlada çalıştığına göre.
Bilezikler.
Hanım tarlada çalışıyorsun.
Evet. Evet.
Kim görecek bileziğini de hava atacaksın.
Hiç hava atmak için değil yani.
Ayfer Hanım'a mı hava atıyorsun sen?
Ey de ne olur ne olmaz, hırsıza denk gelir, uğursuza denk gelir. Ay, kolumda dursun.
E, darı toplarken pek bir hoş olur zaten.
Yapar.
Şıngır. Şıngır.
Şimdi
Şıngır.
Edersin şıngıradırsın, edersin şıngıradırsın.
Ama süs sadece... İsminiz neydi affedersiniz?
Nezike İhtiyaroğlu. Nazike İhtiyaroğlu.
Var mı bir akrabalık?
<laughs> Var mı?
Tanıştırayım Eyüp İhtiyar.
Ey tamam, <laughs> tanıştığımıza memnun oldum. <laughs>
darıyı da öyle çektireceğim valla.
Neyi çektireceğim vallahi?
Bak.
Mısır mısırı.
Çek, ne olacak öyle çektirince?
Hemen
Koçanıyla almıyor musunuz darıyı?
hemen tamam alıyoruz. Alıyoruz da.
Böyle alırız, böyle böyle.
Böyle kırarız da.
Böyle kırarız da bu soyduğuna bakma sen, o baktı bir yani.
Böyle kırarız. Yalnız böyle
Bir bakmış oldu.
Süs sadece Nazike Hanım'la ilintili değil. İsminizi bağışlar mısınız efendim?
Semiha.
Samiye Hanım efendi. Ee, ünlü.
Ünlü. Evet.
Ünlü müsünüz hakikaten buralarda?
Evet. Ünlü.
Popülersiniz.
ben soy ismimi bilen söyletmedim ben yazıklar olsun sen.
Ünlü.
Ne olsun efendim?
Söyleseydin, söyleseydin.
Söyle, niye söyletmedin bana? Soy ismimi niye söyletmedin? Gündüz. Ayfer Gündüz.
Yazıklar olsun mu Ayfer Gündüz?
Yazıklar olsun sana.
Tükür tükür.
Ya, ayıp olmazsa yaşınızı öğrenesek.
Yaşımız otuz doğumluyum.
bin dokuz yüz otuz
Ee, yetmiş dört mü?
yetmiş altı.
yetmiş altı. Evet.
yetmiş altı. Evet.
yetmiş altı.
Tabii.
Annem sen maşallah.
Gencin değil mi?
E, gençsin Allah.
E ben bir koca yok.
Ne arıyorsun?
<laughs> Koca adam. Adam öldü. Adam arayayım.
Bir, bir koca araymış. Koca da bulamayın.
Mehmet.
Ne?
Koca araymış koca.
Dar tarlasına koca aramaya gelmiş bu.
Nereye gel? Darı tarlasına.
<laughs> Dar tarlası.
Hanım e, koca tarlası bak biraz ileriden gidiyorsun.
Tarı tarlasında kalmış bu.
Sarı bina var ya.
Ha.
Ay.
Sağa dönüyorsun, koca tarlası orada.
Abu.
Ha.
Ama daha hasat mevsimi değil.
Değil değil mi? Tamam.
Kasım'a doğru biter onlar.
Tamam.
Tarlada armut gibi beklerler. Biri gelse de olmuşlarından alıp eve götürse diye.
Tamam.
Ne yapacaksın kocayı ay anam bu yaştan sonra?
Ne yapayım? Ba- bakan yok.
Neyin yap?
Yalnızım.
Ama gücü...
Bızırtı bızırtıdır.
Bızırtı.
Tabii.
Bızırtı istiyor.
Bızırtı. Tabii.
Kızım isteymiş seviye.
Sen aklıma mukayyet ol ya Rabbi.
Merhaba Allah'ın üzeri.
Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bu sorunun cevabı ne olur RTÜK'ten geçsin. Bızırtı ne demek?
Hani gece bızırtı.
Kendi
Allah! <laughs> Bunu ister yayınlarız ister yayınlamayız ama
gece arkadaş istey bu, gece arkadaşı.
Gece arkadaşı.
Daha Türkçesi.
Gece arkadaş.
bızırtı gece arkadaşı demek.
Tabii tabii.
Ha, gece arkadaşı. Ha.
Ha ya gece muhabbet ediyorsun.
Ha,
Ha,
Ha, tabii.
evet.
evet.
Tabii.
Ne haber? Akşam bir bızırtılasak. <laughs> Çay kahve içsek. Ha, bızırtı. Bızırtım benim. Bızırtı muhabbet mi?
Tabii.
Pıtırtı yani.
Tabii.
Ha, gürültü böyle.
Tabii.
Muhabbet edecek adam arıyor.
Ma
Tabii.
E annem git kahveye.
Tabii.
<laughs>
Ga gayfede ne yapacağım?
e, muhabbet et, çay iç.
E, e, e. Gayfede içeceğim, evimde derim.
Ha, kahvede edene kadar evinde edeceksin.
Tabii.
Ne zaman rahmetli oldu beyin?
Mehmet kaçtı mı?
Altı sene.
Altı sene.
Evet.
Altı senedir bızırtısızsın sen yani.
Ha, tabii.
Hocam Nazike Hanım sana bunu verir bir bızırtını. <laughs> Yok mudur böyle?
Yok, ben nerede bulayım buramızı diye. <laughs>
Muhtar bulur, bulursa muhtar.
Hayır böyle.
Muhtar bulursun, ben bulamam.
Muhtarın işi mi canım? Ee, <laughs> yetmiş altı yaşındaki hanıma koca bulmak. Ama zor. Zor.
Tabii.
Yani yaşı yaşına, boyu boyuna, huyu huyuna,
Uyuyacak.
Bulmak zor. Ha, tabii.
çenesi kuvvetli aman bızırtısı kuvvetli.
Tabii.
Sen evde sıkılıyor mu?
Sıkılıyor.
Yok mu torun torba?
Torunlarına işim yoktur benim. Torunlarına işim yok.
Sakız yine kapıyı ağzına.
İlla erkek sesi olacak evde.
Tabii tabii tabii.
E?
Çay getir diyecek.
Tabii.
Sen de genç kız gibi
Ha, sallana sallana geçeceksin. Çay getirme.
süzül süzül.
<laughs>
Küpeler günün birinde adamı bulursak güzel görünelim diye mi küpeler?
Tabii.
yetmiş altı yaşında maşallah küpemizden taviz vermiyoruz.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Makyaj falan var mı?
Makkaşım yok.
Yok.
Aa.
Cenab-ı Hak sizi boyamış, güzelleştirmiş.
Tabii tabii tabii.
Ben sakız ağzıma kapalı boş ver sen.
E?
Allah sevince.
Ne ne ki ya?
E neden nazik ediyor? Ne, ne diyeceksin? Edeceğini etmişsin işte söylüyorsun yani.
Ha, edeceğim edeceğim tabii.
Peki nasıl bir adam olsun? Yakışıklı mı olsun?
Ya bana göre. Hani uygun, yaşlı.
Bana göre değil be.
Yaşlı.
Tabii.
O seksen falan mesela.
Ha, tabii.
Yaş seksen. Kahveden bir eve gelsin, ayağını bir uzatsın.
Ha.
Televizyonu açsın.
Tabii.
seksen altmış da olabilir buna ya. seksene ne gerek var? altmış da istiyor.
Yaşça sizden küçük olabilir mi?
Olur olur.
Olur olur.
Olur o.
<laughs>
ellilik adam olur yani.
Olur.
Peki biz sizi bir gösterelim yine hani taliplisi olursa Dalaman'da. Bak.
Sen ha tarihçi bulursanız gönderin bunu.
Anacığım hoş geldin sen de.
Bulduk oğlum, sen de hoş geldin. İyisindir inşallah.
Allah'a çok şükür.
Allah iyilik versin.
Boya mı kına mı?
Çocuğum boya.
Boya.
Şimdi boya. Yalan atmayan indi.
Estağfurullah.
<laughs>
Kınanın, kınanın suyu mu çıktı anam?
Kınanın suyu mu çıktı ama baş kırardıktan kere ne olacak ya? Acık da şey bakım lazım.
Acık bakım lazım.
Bakım lazım.
Yaş kaç anneciğim?
yetmiş yaşına girdim.
Su içen var.
yetmiş yaşına girdim oğlum.
yetmiş.
yetmiş yaşındayım.
Beysa mı?
He?
Beysa.
İyiyim sağ.
Onun için saçını
Ama canım acık da bakım lazım. <laughs> Acık da bakım lazım. Adam beni bırakıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.